Üç kanalımız var, üç kanalımız. Bunlardan birine, Tele bire bu mevzuyla ilişkilendirerek Sayın Merdan Yanardağ'ı hem de kanal kendinin değil oğlununken, hem de yalan, iftira ama velev ki dediği mevzu olsa el koyma işlemi için mevzuyla alakalı olmak varken kameraları, kayıt cihazlarını, canlı yayın araçlarına el koyup o kanaldan, o kanaldan normal yayına engel olup belgesel yayınlattıranları, o kanala T M S F eliyle Yeni Şafak yazarını kayyım diye atayanlara yazıklar olsun. Ey Tayyip Erdoğan, verdiğin talimatla çetenin reisi ne yapıyor? Muhalif kanallardan yapılan yayınlardan rahatsız, eleştiriye tahammülsüz, susturabilmek için punduna getiriyor, bir şekilde Tele bir kanalına el koymaya kalkıyor. İlk geceden itibaren il başkanımız, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz iki gündür Tele bir'de dayanışma gösteriyorlar. Sizler de gösteriyorsunuz. Bu mücadeleyi bırakmayacağız. Merdan Yanardağ'ı, Tele bir emekçilerini yalnız bırakmayacağız. Özgür basın susturulamaz. Onlara sonuna kadar sahip çıkacağız. Şimdi işin en kritik noktasını ifade edeyim. Bugün içeride, bugün içeride Ekrem Başkan'a diğer attıkları iftiralar milletin vicdanından geri döndüğü için, ortalama vatandaşın aklına yatmadığı için, hele hele geçmişte Tayyip Erdoğan bu görevlerdeyken, tutuksuz yargılanıyorken, bir gün gözaltına alınmamış, bir gün tutuklanmamış, ceza alsa bile polis gelmemiş, telefonla davet edilmişken, şimdi daha hakkında iddianame bile yazılmayan, yazılamayan Ekrem Başkanı ve arkadaşlarımızı yakında mahkeme karşısına çıkarmak zorundalar.
Sayın Bahçeli söylüyor, iddianame lazım. Aklı başında AK Parti'nin geçmiş yöneticileri söylüyor, iddianame lazım. Aylardır biz söylüyoruz iddianame lazım ama iddianameye somut kanıt lazım. Geçtiğimiz günlerde beş yüz sayfa bir iddianame saatler içinde çöp oldu. Önümüzdeki günlerde biz o iddianameyi bekliyoruz ki bugüne kadar atılan bütün iftiraların nasıl çöktüğünü, nasıl büyük yalanların kanıtlanamadığını, yapılanın bir algı operasyonu olduğunu dosta, dost olmayana gösterelim. O iddianamenin bu hale geldiğini gördükleri için panik halindeler, panik halindeler. Diyorlar ki yazdık, yazdık iddianameyi verdik. Bakın şu yedinci kattaki odalarda yapılan toplantılarda konuşulan şu. Diyorlar ki bunun hepsi bir iddianame olmaz. Birbirine bağlayamayız. Ayrı ayrı davalar açalım. Buradaki iftirayı söyleyelim. Hakim ne derse ona uyalım. Bu dosyayı kapatalım. Hepsini birleştirelim dersek hepsi birden asla ve asla ilişkilendirilemez. Ama başsavcı diyor ki olur mu? Adama ahtapot dedirttik. Kolları var dedirttik. Başları Ekrem dedirttik. Yazacaksınız iddianameyi.